Sevgili gençler merhaba. 11. sınıf matematik dersimize hoş geldiniz. İlk konumuz trigonometri olacak. Trigonometride ilk ele alacağımız kavram yönlü açı kavramı olacak. Açıları zaten biliyoruz. Bu durumda trigonometride yön kavramı oldukça önemli olduğundan yönlü açılar kavramını ele alacağız. Şimdi arkadaşlar zaten geometriden açının nasıl oluştuğu, açının ne olduğunu biliyoruz. Tekrar hatırlamak gerekirse başlangıç noktası aynı olan iki tane ışının kesişmesiyle OA ışını ile OB ışınının kesişmesiyle oluşmuş geometrik şekle açı diyoruz. Burada o zaman açıyı tanımlayıp geçmiştik. Yön kavramı vermemiştik. Burada arkadaşlar yön kavramı önemli. Yön kavramı da şöyle. Bu ok işareti eğer saatin tersi yönünde ise, saatin tersi yönünde ise pozitif yön olarak algılanıyor. Saat yönü böyle biliyorsunuz. Saatin dönme yönü böyle. Saatin tersi yönünde ise pozitif yön yönünde ise pozitif yönlü açı, pozitif açı. Saatin yönünde ise, negatif yön diyeceğiz. Negatif yönlüdür diyeceğiz ya da negatif yönlü açı veya negatif yönlüdür diyeceğiz. Şimdi burada ok işaretinin başladığı ışın başlangıç kenarı oluyor. Ok işaretinin gösterdiği ışında bitim kenarı oluyor veya bitiş kenarı oluyor. Eğer dediğimiz gibi saatin tersi yönünde ise pozitif yön, saat yönünde ise negatif yön olarak isimlendireceğiz. Burada hangisi doğrudur denilmiş. Başlangıç kenarı OA ışınıdır. Biliyorsunuz ışın bu şu demek. O noktasından sınırlı, A noktasından sonsuza kadar giden. Yani bir noktada sınırlı, diğer noktadan sonsuza kadar ışınan, sonsuza kadar uzanan noktalar kümesine ışın diyoruz. Bu onu gösteriyor arkadaşlar. Burada OB ışını da bitim kenarı. Evet, OB ok işaretini gösterdiği kenarda bitim kenarı oluyor. Bu ikisi doğru. Bakıyoruz saat yönünün tersi pozitif yön. Maalesef negatif yön demiş. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde düşüneceğiz. Saat yönünün tersinde ise pozitif yön, saat yönünde ise negatif yön olarak isimlendiriyoruz. Okun başladığı işaret kenar, başlangıç kenarı, oku işaretinin ucunu gösterdiği kenarda bitim kenarı oluyor.
Evet, şimdi bu anlattıklarımızı arkadaşlar bu uygulamamızda ayrıntılı şekilde yapmaya çalışalım. Şimdi bakıyoruz. Kesişim noktası A noktası. Bu durumda AB ışını ile AC ışını açımızı oluşturmuş. Ok nereden başlıyor? AB ışınından başlıyor. O halde başlangıç ışını AB ışını arkadaşlar. Bitim kenarı ya da başlangıç kenarı, bitim kenarı da AC kenarı arkadaşlar. AC ışını o şekilde, çünkü ok işaretinin gösterdiği ışın AC ışını. Dolayısıyla bitim kenarı oluyor. Yönü de bakıyorum saat yönünde döndüğünden dolayı negatif yönlü. Yönü negatif yönlü arkadaşlar. Negatif. Burada bakıyoruz. Başlangıç ışını DE ışını olduğu için başlangıç kenarı da DE ışını oluyor arkadaşlar. Ok işareti bu noktadan başladı. Bu ışından başladığı için. Gösterdiği ışın da DF ışını. Dolayısıyla bitim kenarı DF ışını oluyor. Dolayısıyla bakıyorum saat yönünün tersinde döndüğünden dolayı da pozitif yönlü oluyor arkadaşlar. Evet. Buna baktığımızda ise ok işaretinin başladığı ışın KL ışını. O halde başlangıç ışınımız, başlangıç kenarımız KL ışını. Ok işaretinin ucunun gösterdiği ışın da KM ışını. Bitim kenarımız da KM ışını olacaktır arkadaşlar. Ve yönü de yine saat yönünün tersi olduğundan dolayı, bu şekilde olduğu gibi saat yönünün tersi olduğundan dolayı bu şekilde arkadaşlar pozitif yön olacaktır. Evet, şimdi aynı şekilde burada başlangıç ışını NP ışını. Burada NP, başlangıç kenarımız NP ışını. NP. Bitim kenarımız NR ışını arkadaşlar. Ve yine saat yönünün tersinde bir dönme gösterdiği için pozitif yön olacak. Her zaman zaten saatimiz bu şekilde dönüyor. Böyle. Dolayısıyla bu şekilde döndüğünden dolayı saat yönünün tersi olduğu için pozitif yön diyeceğiz. Burada bakıldığında ise yine kesişim noktasının O noktası olduğunu görüyoruz. Yani bu aslında dar açı, dar açı, geniş açı, geniş açı. Neredeyse tam açı <laughs> diyebiliriz ama geniş açı tabii ki. 360 derece tam açı oluyordu. Burada kesişim noktası O noktası. Dolayısıyla hangi ışından başlamış? OV ışınından başlamış. Şu halde başlangıç kenarı OV ışını arkadaşlar. Bitim kenarı da OT ışını.
Çünkü ok işaretinin yönü orayı gösteriyor. Başladığı nokta OV ve dolayısıyla saat yönünde olduğundan dolayı da negatif yönlü açımız diyeceğiz. Yön kavramımız bu şekilde. Yani size zaten özellikle belirtmesi gerekiyor. Yani burada koordinat sisteminde daha çok trigonometri zaten birim çember üzerinde işleyeceğiz arkadaşlar, anlatacağız. Koordinat ekseninde x koordinat sisteminde x, y ekseni. Dolayısıyla burada bu şekilde gösterirsek tabii ki artı yön oluyor. Saat yönünde gösterirsek eksi yön oluyor. Yani ne kadar tararsa açı. Çünkü trigonometrik fonksiyonlar da tek olan trigonometrik fonksiyonlar var, çift olanlar var. Dolayısıyla tek fonksiyon biliyorsunuz eksiyi dışarı çıkartıyordu. Çift fonksiyon yani dışarı çıkartmıyor. Dolayısıyla eksi de artı da aynı. Tabi bu anlatacağız, ayrıntılı anlatacağız ama yön kavramı bu yüzden önemli arkadaşlar. Tamamen bu açı negatif olabilir. Sinüs 31 bölü 2 iken sinüs eksi 30 eksi 1 bölü 2 mesela. O yüzden bizim için önemli olacak. Yön kavramımız böyle. Evet, geldik şimdi arkadaşlar. Bu açı yönünü tanımladıktan sonra açı ölçü birimlerine geldik. İlk ele alacağımız kavram tabii ki derece olacak. Peki nedir derece? Şimdi kendi eksenimiz etrafında bir tam tur döndüğümüzde biliyorsunuz tam açı 360 derece olduğundan dolayı 360 derecelik bir açı taramış oluruz. Peki derece nedir? İşte bu birim çemberi 360 eş parçaya ayırdığımızda bu parçalardan her birine bir derece diyoruz arkadaşlar. Burada tabii bir de bir derece daha düşük ama biz net göstermek için biraz daha bir dereceden büyük bir açı çizebiliriz. Buradaki her bir parçasını 360 parçaya ayırdığımızda buradaki her bir parçaya bir derece diyeceğiz. Derece kavramımız bu buradan geliyor. Peki bir derece dakika saniye cinsinden nasıl ifade ediyoruz? Hani coğrafi koordinatlar verirken de bu kullanılır aslında. Şu derece, şu enlem, şu boylam, şu derece, şu dakika şuradayız diye tak orada bulursunuz yani. Hani bir Allah korusun özellikle dağcılar vesaire veya bir Allah korusun bir uçak düştüğünde hani bu şekilde yardıma ihtiyaç olduğunda koordinatlar bu şekilde ifade ediliyor. Burada şimdi biz bunu ayrıntılı olarak ele alacağız. Matematiksel kısmını ele alacağız. Şöyle arkadaşlar, bu bir derece, bir derece arkadaşlar 60 dakika. Dolayısıyla dakikayı, dereceyi böyle gösteriyoruz. Dakikayı böyle gösteriyoruz arkadaşlar. 60 dakika. Biliyorsunuz bir dakikada 60 saniye. 60 saniyeyi de iki çizgi gösteriyoruz. Dolayısıyla burada 1 derece 60 dakika, 1 dakikada 60 saniye olduğundan dolayı 1 derece aynı zamanda 3600, 6 kere 6 36, 3600 saniye olacaktır arkadaşlar. Derece dediğimiz kavram bir tam tur döndüğümüzde kendi eksenimiz etrafında o 360 derece tam açı tarıyoruz. İşte bu çemberi 360 eş parçaya ayırdığımızda her bir parçasına 1 derece diyoruz. 1 derecede 60 dakika, 60 dakikada 3600 saniye oluyor. Çünkü 1 dakika 60 saniye. Peki bize verilen bir saniyelik açı derece dakika cinsinden nasıl yapılıyor? Ona bakalım şimdi. Burada 28.640 28.640 saniye. Eğer ben direkt 3600'e bölersem içerisinde kaç tane derece olduğunu buluruz. Yani 2864'te biliyorsunuz böyle normal bölme işlemi artık 3600 yok maalesef. 28.640'da 3600 arayacağız. Şimdi 8 defa desek 0, 0, 6 kere 8 48, 48'in 8 elde var 4, 3 kere 8 24, 4 elde 28. Maalesef fazla geldi. O yüzden 7 dememiz lazım arkadaşlar. 7 kere 0 0, 7 kere 0 0, 6 kere 7 42, elde var 4, 3 kere 7, 3 kere 7 21, 4 elde 25, 0, 4 aşağıya, 6'dan 2 çıktı 4, 8'den 5 çıktı 3. Evet, demek ki arkadaşlar 28.640 saniyelik bir açının içerisinde tam 7 derece varmış. Geriye de 3440 saniye artmış. Evet, dolayısıyla bu 7 derece. Şimdi kalan bu saniyeyi eğer 60'a bölersek kaç tane dakika olduğunu buluruz. 3440'ı da 60'a bölersek eğer 300'ün içerisinde 60, 5 defa 5 kere 60 300, 4 4 0, 7 defa desek arkadaşlar 7 kere 6 42. Burada pardon, yani 420 oluyor. 0 aşağı indirdik. 20 saniye. Buradan da 57 dakika 20 saniye. O halde diyeceğiz ki arkadaşlar 28.640 saniyelik bir açı Şöyle ifade edilebilir. Derece, dakika ve saniye cinsinden 7 tane derece, 7 derece. Önce derece yazılıyor, sonra dakika, 57 dakika ve son olarak 20 saniyelik bir açı tarıyor oluyormuşuz. Evet. Bu şekilde ifade ediyoruz. Çünkü derece kavramımız buradan geliyor. Derecenin dakika ve saniye cinsinden ilişkisi bu şekilde ve böylece de ifade ediyoruz arkadaşlar. Tabi burada toplama yaparken ayrıntılı anlatacağız ama her 60 saniye elde ettiğimizde elde var 1 dakika diyeceğiz. Her 60 dakika elde ettiğimizde elde var 1 derece deyip orada dereceye vereceğiz. Yani alışık olduğumuz toplamanın biraz dışında. Çünkü 60'a göre biliyorsunuz zaman dilimi ayarlanıyor. İşte 60 saniye 1 dakika, 60 dakika 1 saat ve bu şekilde devam ediyor. Evet, şimdi gelelim basit araştırmalarımıza. Derecelik bir açının ölçüsü kaç saniyede? Şimdi derece dakika saniye cinsinden vermiş. Kaç saniyeye? Yani biraz önce yaptığımız işlemin tersini yapacağız arkadaşlar. Şimdi eğer burada 1 derece 3600 saniye ise şöyle ifade edelim. O halde 10 derece bunun tam 10 katı olacaktır. Yani 36.000 saniye olacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz 10'la çarpmanın yani basit yolu bu şekilde zaten. 36.000 saniye olacaktır. Yani zaten bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz ve zaten bu oluyor direkt. Ama olsun. Yapalım bakalım, biz de test etmiş oluruz. Şimdi 1 dakika 60 saniye ise 1 dakika 60 saniye ise tam 22 dakika bunun 22 katıdır. Yani 6 kere 2 12, 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 2 12, bir de elde 13. Bir de 0 ekliyoruz. 1320 saniye. Şimdi 36.000 saniye, 1320 saniye, zaten 42 saniye zaten saniye olarak ifade edilmiş. Topladığımızda 4, 2, 6, 3, 7, 37.362 saniye olacaktır. Yani şıklardan dolayı hiç hesap yapmaya bile gerek olmadan bu şekilde ifade edebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu basit sorularla başladık. Çünkü amacımız bu videoya denk gelen bir arkadaşımızın sıfırdan bu işi öğrenmesi. Zaten belli bilgileri olan arkadaşlar çok basit. Ya bu mu yani? Trigonometri bu değil ki. Evet, bu değil arkadaşlar trigonometri ama Başlangıcı bu şekilde biz sıfırdan ele alıp en zoruna doğru gideceğiz inşallah. O yüzden basitten başladık. Şimdi ise tekrar yaptığımız işlemi yapacağız artık. İşte 43.715 saniye önce 3600 saniyeyi böleceğiz ki çünkü ne demiştik? Tekrar hatırlatalım onları. 1 derece 3600 saniye. İşte 1 dakika zaten 60 saniye şeklinde idi. Şimdi burada arkadaşlar 43.715 43.715'i 3600'e bölersek 4371'in içinde 3600 bir defa. Bir kere 3600 3600 arkadaşlar. 1 7 13'ten 6 çıktı. 7 6 13 bu şekilde 5 aşağıda. 3601 büyük bir ihtimal 2 katı falan herhalde değil mi? 2 kere 0 0 2 kere 6 12 12'nin ikisi elde var 1 2 kere 3 6 bir de elde 7. 5 1 5 0 12 derece olacak arkadaşlar burada. 12 derece oldu. Şimdi 515 saniyenin içerisinde kaç dakika var onu bulacağız. 515 saniyeyi 60 saniyeye bölersek kaç dakika olduğunu elde ederiz gibi duruyor. 9 defa olsa 54 olur. Olmaz. 8 defa 8 kere 6 48 yani 480. 5 11'den 8 çıktı. 3 0 yani 8 dakika 35 saniye. Hangisinde var arkadaşlar? 12 derece 8 dakika 35 saniye olarak elde ettik. Şu birim dönüşümü yaptık mı işimiz kolay. Evet. Evet, şimdi bu sorumuz coğrafya bilgisi de içeriyor galiba. Dünyanın yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Mevsimlerin oluşumu gibi önemli coğrafi olaylara sebep olan bu duruma eksen eğikliği diyoruz. Zaten evet bilgi olarak vermiş. Buna göre iki düzlem arasındaki yani yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki açının ölçüsü kaç saniyedir? Saniye cinsine dönüştüreceğiz yine. Demiştik burada arkadaşlar artık 1 derece 3600 saniye idi. O halde 23 derece bunun katı olacaktır. Yani mecburen burada 3036 ile 23'ü çarpmamız gerekiyor. 3 kere 6 18 elde var 1. 3 kere 3 9 bir elde 10 108 2 kere 6 12 elde var 1 2 kere 3 6 bir elde 7.
8, 2, 7, 1 daha 8. 2 tane 0 ekleyeceğiz. Bu şekilde. 82.800. Bunlar gitti. 82.800 olabilir. Evet. 82.800 saniye arkadaşlar. Şurada saniye işaretini koyalım. 27 dakika, 1 dakikada 60 saniye idi. O halde 27 dakika bunun tam 27 katı olacaktır. 6 kere 7 sıfırımızı attık. 6 kere 7 42 elde var. 4. 2 kere 6 12. 4 elde 16. 1620 saniyede buradan geldi arkadaşlar. 1620 saniyede buradan geliyor. 8 6 14 elde var. 1 2 1 3 bir de elde 4. 84.420 saniye olarak hesapladık. Yani bu çok basit bir konu. Sadece şu birim dönüşümleri hatırlamak gerekiyor. Onun haricinde bir şey yok. Bir de işlem hatası yapmamak lazım tabii ki arkadaşlar. Yani 11. sınıfta ilk konu sadece trigonometri ise buna da bir soru ayrılır diyorum ben yani. Hani ya da birazdan yapacağız. Toplama çıkarmada da bu şekilde ayrılabilir buna. Yani sonuçta bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derece ama bu 180 derece dakika saniye cinsinden verip işte iki açıyı, diğer açıyı da yine dakika saniye cinsinden isteyebilir. Yani demek istediğim arkadaşlar burada yer alıyor. Yani iki açı toplanma çıkarma nasıl yapılıyor? Bunlar üzerinde duralım şimdi. Yani şöyle yapıyoruz artık. Her şey alt alta olacak şekilde aynı cinsten değişkenler işte derece, dakika, saniye, yine derece, dakika, saniye. Topladık arkadaşlar bunu. 6, 4 daha 10. 10, 10, 0 elde var 1, 4, 2 daha 6, 1 elde 7, 70 saniye. 70 saniyenin 60 saniyesi 1 dakika yapar. 70 saniyenin içinde 1 dakika var. Elde var 1 dakika, geriye kaldı 10 saniye. Bu 1 dakikayı buraya vereceğiz şimdi. 7, 6 daha 13. Bir de elde 14. 7, 6 daha 13. 1 dakikada diğer saniyeden geldi 14. 14'ün 4 elde var 1. 3, 1 daha 4 elde 5. Tamam. 54 dakika. Maalesef bunun içerisinden bir derece çıkmadı. 60'ı geçmedi çünkü. 60 dakika bir dereceydi. 60 dakikayı geçmediği için artık kaldı. Topluyoruz dereceleri. 8, 5, 13. 13'ün 3 elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 elde 4. 43 derece ve 54 dakika Ve 10 saniye oldu arkadaşlar toplamı. Şimdi çıkarmayı yapalım. 25 derece 17 dakika 24 saniye, 18 derece 36 dakika 46 saniye. 24 saniyeden 46 saniye çıkmaz. Dakikaya gittik. 1 dakika aldık. 1 dakika 60 saniye olduğu için buraya 60 saniye eklendi. 60, 24 daha 84 mü? 60, 24 daha 84. 84'ten 46 çıkartırsak şimdi 14'ten 6 çıktı 8. 7'den 4 çıktı 3, 38. 38 saniye. Burada 16 dakika kaldı. 16 dakikadan 36 dakika çıkmaz. 1 derece aldık. 1 derece 60 dakika olduğu için 60, 16 daha 76. 76 dakikadan 36 dakika çıkarsa 40 dakika kalır. Burada artık 1 derece eksildi. 24 dereceden 18 derece çıkarsa 6 derece kalacaktır arkadaşlar. Çıkarmayı da böyle yapıyoruz. Toplama topladığımızda 60'ı geçtik mi elde var 1 saniye, elde var 1 dakika, elde var 1 derece deyip diğer aktarıyoruz diğer birime. Çıkarma yaparken de çıkmıyorsa 1 dakika alıyoruz. 1 dakika 60 saniye olduğu için saniyeye veriyoruz veya derece alıp 1 derece 60 dakika olduğu için dakikaya verip oradan çıkarmayı yapıyoruz. Çünkü küçük olan sayıdan büyük olan sayı çıkınca negatif olur. Zaman ise negatif olamaz. Yani açı ise negatif olamaz. Dolayısıyla burada mecburen işte o eldeli çıkarma işlemini yapmamız veya toplama işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi bununla alakalı birazcık da örnek çözelim arkadaşlar. Toplamasını sormuş. 40, 28 daha 68, 68'i 60'ı geçti. Onun 60 saniyesini aldık. Elde var 1 dakika dedik. 8 saniye kaldı burada arkadaşlar. 8 saniye. Hepsi 8 saniye değil. Bir tanesini çizdik. Şimdi 24, 43 daha, 4, 3 daha 7, 4, 2 daha 6, 67, 1 daha 68, 68'in 60 dakikasını aldık. Verdik dereceye 1 derece. Burada yine 8 kaldı. 8 dakika kaldı. Bu şekilde. Elde var 1 derece dedik. 7, 4 daha 11. Bir de elde buradan geldi 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 daha 3, bir de elde 4. 142. 142 derece 8 dakika 8 saniye. Evet, C şıkkı olarak buluyoruz arkadaşlar. Hemen 60'ı geçtik mi elde var 1 dakika, elde var 1 derece şeklinde gidiyor. Tabii ki saniyeden başlayacağız.
Burada çıkarmasını istemiş. Burada olduğu için çıkaralım. Yine 124 derece 43 saniye 28 dakika, 17 derece 24 dakika 40 saniye. 28 saniyeden 40 saniye çıkmaz. 1 dakikadan 1 dakika aldık. 60, 28 daha 88. Değil mi? Aynen. 88'den 40 çıktı. 48 dakika kalır. Burada 42 dakika kaldı. 42 dakikadan 24 dakika çıkar. 18 dakika kalır. Burada çıkar artık derecesinden. 14'ten 7 çıktı. 7. Bunlar 1'den 1 çıktı. 0. 107. 107 derece 18 dakika 48 saniye. 107 derece 18 dakika 48 saniye. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Yine üçüncü sorumuzla baştakiyle alakası var arkadaşlar. Burada da ilk önce M açısını B açısını 4 ile çarpıp bulduğumuz sonucu A'dan çıkaracağız. Geri dönelim. Öncelikle bunu 4 ile çarpalım arkadaşlar. 24 derece dakika 40 saniye. 4 ile çarpıyorum. 4 kere 4 16, 160 saniye. 160 saniyenin içerisinde 2 tane dakika var. 120 saniye. Geriye 120 40 saniye kalır. 40 saniyenin saniyesi elde var 2 dakika diyeceğiz ama. 4 kere 4 16. 16 2 dakika daha 18. 18'in 8'i elde var. 1 4 kere 2 8, bir de elde 9. 98. 98 dakikanın içinde 1 derece var. Yani 60 derece, 61 dakika var. 1 derece var. Dereceyi verdik. Geriye 38. 38 dakika kaldı. 1 dereceyi verdik arkadaşlar oraya. Çarpalım. 4 kere 7 28. 1 daha 29. 29'un 1 çünkü buradan geldi. 29'un 9 elde var. 2. 4 kere 1 9, 4, 2 de elde 6. 69 derece oluyor. Şimdi buradan çıkarmamız gerekiyor bunu. 124 derece 43 dakika 28 saniye. Buradan 69 derece 38 saniye 40 38 dakika 40 saniye. Yine 68'den 61 1 dakika aldık. 60 88 88'den 40 çıktı. 48 saniye. 42'den 38 çıktı. 4 dakika. 14'ten 9 çıktı. 9 5 14.
11'den 6 çıktı. 5 kaldı. 55 derecede 4 dakika 48 saniye. 55 derece 4 dakika 48 saniye. 55 derece 4 dakika 48 saniye. Evet. Yani A şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, son sorumuz üçgenle alakası. Yani üçgenin açılarıyla alakalı derece ve dakika cinsinden vermiş. İşte C açısının ölçüsünü soruyor. Ne yaparız arkadaşlar? Sonuçta üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derece 0 dakika 00 saniye. Saniyeye ihtiyaç duymuyoruz şu an. Çünkü vermemişler. O yüzden bunu sildim. Bu şekilde. Öncelikle bunları toplayacağım. 8, 6, 14. 14'ün 4 elde var 1. 3, 2, 5, bir de elde 64. 64'ün 4 saniyesini ve 4 dakikasını verdik. 1 derecesini veriyoruz. Dikkat. 8, 2 daha 10, 1 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 7, 4, 10, 11, bir de elde 12. 121 derece 4 dakika. 121 derece 4 dakika. Şimdi bunu bu şekilde sıfırdan 4 çıkmaz. 1 derece aldık 60 dakika. 60'tan 4 çıktı 56 dakika arkadaşlar. Burada 179 kaldı. 179 9'dan 1 çıktı 8. 179 7'den 2 çıktı 5. 58 derece 56 dakika oluyor üçgenin diğer açısı. Evet, bu şekilde arkadaşlar ifade ediyoruz. Yani yön kavramımız budur. Açıdan bahsettik. Sonra açının dakika ve derece cinsinden, dakika ve saniye cinsinden eşitliklerini bulduk. Sonra bununla alakalı bazı uygulamalarımızı yapmış olduk. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sizler de derslerimizde artık denk geldiğinizde YouTube'da abone olarak, beğenerek destek verirseniz seviniriz. Elimizden geldiğince burada işte bir 11. sınıf arkadaşlarımız için hem konu anlatımı olarak hem de soru çözümü olarak bir kütüphane oluşturmaya çalışacağız. Şartlar el verdiği müddetçe video atmaya, yani her salı video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.